Mehmet Özcan kanalına hoş geldiniz. Ülker Stadyumu'ndan, Kadıköy'den sizleri selamlıyorum. Maçı bitirdik. Fenerbahçe 1, Galatasaray 2. Galatasaray'ı, Okan Hoca'yı tebrik ediyorum. Daha farklı bir skor da olabilirdi. Galatasaray hak ettiği galibiyeti aldı ve kupada yarı finalist oldu. Evet, o negatif hava 4 günde dağılmış oldu. Konuşacağız. Olaylar çok çıktı. Maçın ardından ben biraz da bu videoyu kısa tutup Okan Hoca'ya hak ettiği soruları sormak istiyorum aslında. Bu 4. Kadıköy deplasmanı, 3. galibiyeti oldu. Yine mükemmel hazırlanmış bir oyun planı gördük. Nitekim Galatasaray maçın ilk yarısı 2-0'dı. 3-0 yapabilirdi. Sonunda biraz offside tartışmalarının olduğu gol 2-1 heyecan getirdi ama ikinci yarıda da sanırım El Nesri'nin pozisyonu var. Abdülkerim'in hatasında Güney'in kurtarışı ve sonunda Sanchez, ama onun dışında yine 3. golü arayan, kaçıran Galatasaray'dı. Konuşacağız. Önce ben izlenimlerimi aktarayım. Bugün Rams Park'taki maçı normal tribünde takip etmiştim. Bugünkü maçı basın tribününde. Stat çevresinde Seyrantepe'deki kadar polis görmedim ama stat içinde vardı ki zaten muhakkak televizyonda, kameralara da yansımıştır. Bu kadar çok olağanüstü güvenlik önlemi olduğu zaman ev sahibi taraftarın coşkusu diyebiliriz. O enerji biraz azalıyor. Ama hani maçın hikayesini etkiledi mi? Hayır. Burada Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın o oyun setlerini, oyun kurgusunu tabii ki irdeleyeceğiz. Maçla ilgili şunu söyleyebilirim. Galatasaray'da kötü oynayan oyuncu yoktu. Hepsi çok çok iyi oynadı ama neler doğru yapıldı Beşiktaş maçından farklı olarak şu oldu bir kere. Takımda 3 bölgeye değişiklik olması. Savunma KaanAyhan, orta saha Lemina, Sara hücum ki bugün ben Sara'yı çok beğendim. Bence mükemmel oynadı. Evet, kaçırdığı goller vardı ama yani o çalımları bazen çok böyle rakibin gardını düşüren çalımlar. Amrabat'a attığı bir çalım mesela. O tribünden de yani bugün Sara bu maçı ben alacağım. Yani en azından o 18 milyon euro bonservis yatırımı neden yapılmış? Bugün anlıyorsunuz ve Sara normalde 10 numara pozisyonda bir oyuncu değil ama bugün Fenerbahçe'nin Rams Park'a kıyasla burada daha galibiyeti isteyerek oynaması onun 10 numara olmasına rağmen 8 numaradaki alanları bulmasına vesile oldu, sebep oldu diyebiliriz ve bu Sara'nın oyununu direkt olarak olumlu etkiledi. Okan Hoca tekrarlayıp 3 değişiklik yaptı. KaanAyhan hamlesi şöyle doğruydu. Kaan pas isabeti, istatistiklere bakmadım ama çok isabetli pas trafiği yaptı Yunus'la birlikte. Yani savunmadan çıkışlar Sanchez'e, Abdülkerim'in de yükünü aldı. Galatasaray pas hatası yapmadı. İyi paslar da çıktı. Burada hani Kaan ki zaten Muslera Günay değişikliği direkt olarak olumlu etkiledi ki Günay zaman öldürmek için kullanılan topları bile çok bilinçli kullandı maç boyu. Hani bir iki pozisyon kaleyi biraz erken terk etti biz hani Muslera'ya kıyasla ama işin oyun kurulumunda Galatasaray'ın daha derli toplu savunmadan çıkmasında Günay'ın, Kaan'ın takıma dönüşü önemliydi. Orta sahaya geleceksek Lemina maç başı sertlikle başladı.
Önemli bunlar mesaj olarak. Torreira her zamanki Torreira. Ben ama orta saha özelinde Sara'yı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Tıpkı 3-1 kazanılan derbi gibi yine maçın başlangıcında Gabriel Sara'nın gole yaklaştığı bir sekans izledik. Duran toplar çok iyi kullanıldı, kornerler. Galatasaray'ın Abdülkerim'in korneri tehlikeliydi. Kaan'ın kornerinden zaten penaltı oldu. Gelelim hücum hattına. Yunus, Barış, Osimhen bence çok dengeli, güzel bir üçlü. Yunus sakat sakat oynasa da burada tabii kameralara ne kadar yansıdı bilmiyorum. İkinci yarıda çok gereksiz bir şey yaptı Yunus. Mert Hakan'la sözlü diyaloğa girdi. Tabii burada dördüncü hakeme de kızmak gerek şöyle. Yani kulübedeki sağ kenarındaki bir oyuncunun sağ içine müdahale etmemesi gerek ki sanırım İrfan Can da bir ara oyuna girdi böyle bir kavgayı ayırma bahanesiyle ama şimdi örnek veriyorum. Ligimizden bir örnek yani. Burak Yılmaz Kasımpaşa'nın hocası sağ içindeki topa dokundu, atıldı. Sağ kenarındaki birisi sağ içine böyle müdahale ettiğinde hani sağ içindekinin onu tahrik edip etmemesine ben takılmıyorum. Direkt olarak reaksiyon göstermeleri gerekti. Biraz da yani orada MertHakan'ın, İrfan'ın o iki hamlesi maç sonundaki kavgaya da çanak tuttu diyebilirim. Maça tekrar dönecek olursak başlangıç planı Okan Hoca'nın zaten gayet iyiydi. Barış'ı, Osimhen'i uzun toplarla buluşturma. Orada tabii Yunus da çok pas trafiğini iyi yönetti oyun kurulumunda. Üçgenleri çok iyi yaptı Galatasaray. Onu söyleyebiliriz. Yunus, Sara, ince çalımlar, ince paslar. Bunlar yani telaş oynamadı Galatasaray. Topa sahip oldu, panik yapmadı. İkiye attı. Barış'la önce ikiyi kaçırdı. Barış'la sonra üçü kaçırdı ama Barış'ı da hiçbir şekilde eleştirmiyorum. Gayet iyiydi o pozisyonlarda, o mücadelenin içinde olması. Osimhen'in ilk goldeki vuruşu muazzamdı. Burada tabii ben şöyle bir yorum yapacağım. Maç öncesi ben Galatasaraylı arkadaşlarımın aksine çok umutsuz değildim. Umutsuz olmama sebebim de bu oyun deplasman oyunu. Yani şimdi örnek veriyorum. Galatasaray bekleyerek oynuyor, sakin oynuyor. Bu Rams Park'ta mırın sebep oluyor ama Kadıköy'de ya bu tesadüf değil zaten. Baktığımızda değişen oyun yapılarıyla birlikte işte Galatasaray bu stadyumda 2018'den beri bu 5. galibiyeti oldu. Ki 5 galibiyeti yanında Galatasaray'ın burada aldığı 3 beraberlik. O sekansta sanırım ne oluyor? Bir tane de yenilgi vardı. O da hani Torrent'in hoca oldu. Galatasaray sezon 13. bitirdi. Yani bu tesadüf olamaz. Şimdi saydım. 9 derbi. Son 9 derbide sadece bir kez kaybetmiş. 5 kere kazanmış Galatasaray. Hakikaten yani biraz ikili rekabetteki o gerginlik hiçbir şekilde ev sahibi takıma yaramıyor ki Galatasaray'da Rams Park'ta o Zaniolo'nun olduğu maçı bir kenara bırakırsak son dönemlerde Fenerbahçe'ye karşı çok da istediğini alamadı ve bugün yine Kadıköy'de fazlasıyla istediğini aldı. Maçın ilk yarısı 3-0 olması gereken bir devreydi. 2-1 oldu orada. Günay acaba erken mi kaleyi terk etti, terk etmedi. Maçın da hiç tekrarını izleyemedim biraz. İnternet yayında sıkıntılıydı. O yüzden hani böyle Hatam olursa kusuruna bakmayın diyeyim. Maçın ilk yarısı böyle bitti. İkinci yarıya geleceksek ikinci yarı Galatasaray yine oyunu kontrolü tuttu. Benim hatırladığım bir El Nesri pozisyonu var Abdülkerim'in hatasında Güney'in kurtarışı ve sonda Sanchez'in çizgiden çıkardığı top. Maximin hamlesi tabi Mourinho Frankowski'yi görür görmez oyunu atmak istedi. Hem Frankowski hem Sallai sarı kartlar alması pahasına onlar da önemli. Yani sonuçta hız kesiyorsunuz. Fenerbahçe çok oyun ortak olmadı açıkçası. Hani 2-0'ın ardından 3-0 olacak maç öyle biraz şans golü diye bir tartışmalı bir gol diyoruz. 2-1 olmuşken ben Fenerbahçe'den maçın ikinci yarısı daha çok reaksiyon beklerdim. Talisca'yı çok iyi bulmadığımı söyleyebilirim. Talisca'nın oynaması Galatasaray'ın lehine oldu. Evet, deplasman oyunu Galatasaray için çok iyi diyordum. Hani biraz da Fenerbahçe penceresinden değerlendireceksem de Jesus dönemindeki Fenerbahçe'yi andırdı bu üçlü savunma. Yani siz üçlü savunmayla oynamaya çalıştığınızda arkada boşluk vermeniz kaçınılmaz son. Yunus Yusuf'u uyuttu. Aynı şekilde Barış Çağlar'ı kucağına aldı diyebiliriz. Hani bunu tabii ki hani argo olarak düşünmeyelim. Hep Çağlar'ı hatayı zorladı ki Çağlar sanırım Barış'ın şutunu çizgiden kurtardı ama onun dışı bence Fenerbahçe'nin savunmadaki en kötü ismiydi. Yine ikinci yarı bir Amrabat'ın çıkardığı toplar sarı olması gerek. Çok pozisyon sayıyoruz. Galatasaray, tekrarlıyorum, daha farklı galip gelebilirdi. Galatasaray açısından benim sondaki tek endişem saha içinde kalan oyuncu grubu. İşte Morata, Ahmet Kutucu uzatmalara gidecek bir senaryo ki 2-2 olacak bir tane pozisyonda yakaladı Fenerbahçe ama şu var tabii. Oyuna girenler de fena oynamadı Galatasaray'da. Yine o pas trafiğini, pas akışkanlığını sağladılar ve Galatasaray turu geçen taraf oldu. Maç sonundaki kavgalar, yani maç şimdi basın toplantılarını Okan Hoca'yla da konuşmak istiyorum, soru sormak istiyorum açıkçası. Kolay bir süreç değildi Beşiktaş yenilgisinin ardından tekrar tartışıldı tercihleri ama bugün hem oyuna müdahaleleri, Frankowski, Sallai'yi peş peşe aldı. Bu arada tabii ne kadar kameralara yansıdı bilmiyorum ama Günay Yunus'u uyardı. MertHakan olan diyaloğundan dolayı oyuna dönmesini istedi. İşte bunlar hep lider oyuncu özellikleri. Günay'ı tebrik ediyorum. Muslera'nın yokluğunun önemli bir sorumluluktu ve Galatasaray Günay'la burada turu geçti ve umarım Günay'la Türkiye Kupası'nı kazanacak. Bu saatten sonra da zaten yarı final ve olası final maçlarında Günay kaleyi korumalı diyelim. İşin psikolojik boyutu var. Ben çok bardağın genelde boş tarafına bakarım ama son dönemlerde bardağın dolu tarafına da bakıyorum Galatasaray açısından. Galatasaray Lig'de burada kupada elense de benim favorim Galatasaray derdim. Şimdi moral motivasyonla tabii BarisAlper'in kırmızı kartı biraz ister istemez tat kaçıracak. Ama MertHakan'ın tuzağına düşmemeleri gerek. Hani ben MertHakan'ı aynı cümle içinde bile kullanmak istemiyorum bu oyuncularla. Yoksa İrfan'ı, Barış'ı, İsmail'i böyle oyuncular arası kavga olabilir ama tabii hele ki Mourinho'nun sondaki görüntüsü ben görmedim ama Okan Hoca'ya yaptığı görüntünün sezonu kapatması gereken bir teknik adam ama Bu federasyon, hatırlayalım, Rams Park'taki 0-0 biten maçın ardından Okan Hoca'ya bir maç ceza verirken Mourinho iki maç cezaya layık görmüştü. Bakalım şimdi reaksiyonları ne olacak diyelim. Galatasaray taraftarı hala yerinde. Onlar açısından güzel bir gece. Tekrarlayalım işte 2020'den 2025'e geliyoruz. 5 sene 5. Kadıköy zaferi oldu ve Galatasaraylılar bunun keyfini çıkartacaklar. Bay olması Galatasaray'ın bir 10 günlük süre Samsun maçı öncesi. Belek'te kamp düşünülüyordu ama maç öncesi zaten ana plan Okan Hoca'nın takıma güvendiğinin özeti diyebiliriz. 2 günlük izin planlanmıştı. Hatta oyuncular da 2 günlük kendilerince plan da yapmışlardı. Ve oyun olarak da bunu gösterdiler. Evet, şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.